Osmangazi Belediyesi Gençlik Girişimcilik Merkezimiz kadın girişimcilerimizi desteklemek ve üretime katkı sağlamak amacıyla Sayın Protokol, değerli konuklarımız, program akışımızı gerçekleştirdik.
Kooperatifimiz gelinlik, kaftan, tel kırma, el sanatları gibi, catering gibi ürünlerle hizmet vermektedir. Bugün bu festivali burada düzenleyen başta Erkan Başkanıma, Mutlu Başkanıma, Müjgan Hanım'a, tüm emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı bol kazançlar diliyorum. Bu güzel festivalin devamıyla daha da güzel yerlere geleceğimize inanıyorum. İyi günler diliyorum.
Burada birçok dernek, kooperatif, kadın girişimciyi gördüm. Ee, hepinizi, e, bütün emekçi kadınları e, Osmangazi Belediye Başkanımız Erkan Aydın adına vekaleten selamlıyorum. Emek en yüce değerdir. Emeğinize sağlık. Ee, bol kazançlı bir gün olmasını diliyorum.
Osmangazi Belediyesi adına sizlere en derin sevgilerimizi sunuyorum. Ee, kadın girişimcileri bir araya getirmek uzun zamandan bu yana bizim önemli projelerimizden biriydi. Ee, böylesine bir sokağı tercih ettik çünkü merkezi bir sokaktı ama yetmediğini biliyoruz bu sokağın e, dar olduğunu ve kısa bir olduğunu daha da genişleteceğiz. Kadın projeleri bizim birinci öncelikli projelerimizden biri ve Sayın Başkan Erkan Aydın'ın da desteklediği projeler. Önümüzdeki haftadan itibaren e, Kent Konseyi aracılığıyla kadın danışma hattımız devreye girecek ve kadınlar e, sorunlarını bu telefon hattıyla Osmangazi Belediyesi'ne bildirebilecekler ve biz de bir çözüm olmaya çalışacağız. Diğer yandan Demirkapı'daki Osmangazi Belediyesi'ne ait bina da kadın girişimcilere ve kadın derneklerine ve kadınların sorunlarına çözüm masalarına e, ayrılacak. E, projelerimizin devam edeceğini söylüyorum. Benim için bu sokak çok önemli çünkü e, nakış, annesinin nakışıyla büyüyen bir evlat olarak benim de çok değer verdiğim e, proje. Sizlere en derin saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bursa Kastamonular Derneği, İznik Kadın Platformu, Gönüllü Hayvanseverler.
Diğer, diğer yandan Nilüfer'e onların gelmelerini de sağlamış oluyoruz.
Ee, işte
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
sağ olun.
Hanım. Memnun oldum başkanım.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. En köklü derneğimiz bizim.
Evet.
Yiğit
Yiğit Ali. Evet.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Evet, çekiyorum.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.